Sandıklar, sandıklara geçin. Sandıklara geçin. Reyhan. Reyhan, bakma sandıklara geç. Bu olay ondan.
Kapattırdık, kapattırdık.
Haydi şurada açık.
Çek sandıklara, çek çek.
Benim çekilin. Sandıklara sahip çıkın. Sandıklara bıraktırmayın. Evet. Şurada açık sandık var, oraya geç sen. Açık sandığa geç. Ben ona korkuyorum. Olay o zaten. Sandıklara sahip çıkalım. Dışarı çıkarın onu ya. O ne öyle?
Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum.